Selamlar, hoş geldiniz. Bugünün konusu arama motoru. Arama motorları nedir ve nasıl çalışır? Size bu videoda bunu anlatacağım. Videoya geçmeden çok hızlı bir kendi yazdığım bir arama motoru örneğini göstereceğim. Zaten video içerisinde bunu aynı zamanda izliyor olacağız. Şimdi gelin size bunu bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arama motoru sayfam açık. Şurada bir arama yeri var. Buraya gelip mesela ne yazalım? Aziz Sancar yazalım. Daha önce yazmıştım. Bana bu iki T X T dosyasını getirdi. Bunları yeni sekmede açalım. Böyle içinde Aziz Sancar kimdir falan filan bir şeyler varmış. Sonra bunu açalım. Bu varmış. Sonra mesela tekrar bir geri yapalım. Intel diye aratacağım. Intel, Golang nedir? Bunun içinde Intel mi geçiyormuş? Geçiyormuş. Intel iş. Sonra Intel T X T varmış. Intel şirketini anlatıyormuş gibi. Böyle bir arama motoru yaptım ben. Bu video içerisinde de zaten önce teorik olarak arama motorlarının ne olduğunu anlatacağım size. Sonrasında da arama motorun, kendimiz bir arama motorunu nasıl yapabiliriz bunu anlatacağım. Videoya başlamadan önce şunu vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, bu kanala belki ilk defa gelmişsinizdir. Şu an izleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone olmadan izliyor. Ee, eğer videoyu beğeniyorsanız, yani yaptığım videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videoları beğenmeniz ve videoları altına yorum yapmanız algoritma için çok olumlu oluyor ve beni daha çok öne çıkarıyor. Eğer bu şekilde bana olan desteğinizi gösterirseniz daha fazla içerik üretmemi, daha fazla içerik üretmemde beni daha fazla motive edebilirsiniz. Şimdi gelin önce arama motorunun ne olduğunu anlatalım. Sonrasında da kendi arama motorumuzu kendimiz yazalım. Videomuzun ilk bölümü olan arama motorları nasıl çalışıyor sorusuyla başlayalım. Bir arama motoru temelde üç prensip altında çalışır. bir. Crawling, verilerin toplanması aşaması. iki. Indexing, toplanan verilerin etiketlenip, kategorize edilip uygun şekillerde saklanması. üç. Serving the data, yani verinin kullanıcıya listelenmesi. Adım adım şimdi bu bahsettiğim üç maddeyi de irdeliyor olacağız. İlk aşama neydi? Crawling. Crawling aşamasında arama motorları, örneğin Google kendi botlarını kullanıyor. Bunlara Google Bot deniyor. Yandex'te de sanırım Yandex Bot vardı, tam hatırlamıyorum şu an. Böyle kendi botlarını kullanarak tüm internette bu botlar gezip web sitelerini tespit edip bunları in, bunları öncelikle tarıyorlar. Bu web sitelerinin içeriklerini tarayıp daha sonrasında ikinci adıma geçip indeksliyorlar. Burada ikinci adıma geçmeden vurgulamam gereken bir şey var. Bir Google Bot nasıl internette tüm web sitelerini buluyor? Hiç bunu düşündünüz mü? Bu tarz arama motorlarının botları D N S'ten daha çok yararlanıyorlar. D N S yani Domain Name System kavramı çok önemli. Yani internetin olmazsa olmazı olan bir kavram. Çok kısaca değinecek olursak D N S internetin rehberi olarak düşünebilirsiniz. Yani siz internette bir şey arıyorsanız D N S'ten yararlanırsınız. D N S üzerinde o yerin adresi yazar. Oradan adresine ulaşırsınız. Arama motorları da bu şekilde.
D N S'ten yararlanıp alan adlarını bulup onlarda çalışan web sitelerini tespit edip sonrasında içeriği analiz edip size gösteriyorlar. İkinci adıma geçelim şimdi. Indexing aşaması. Crawling aşamasında botlar verileri buldu, analiz etti, eyvallah. Sonra bunları indeksliyorlar. Neye göre indeksliyorlar? Örneğin benim kendi sistemimden örnek vereyim. Bu bir güvenlik sitesi içerisinde örneğin S Q L enjeksiyon ile ilgili bir yazı olduğunu düşünün ki var zaten. Bot bu yazıyı tespit ettiği zaman önce siteyi kategorize ediyor. Diyor bu bir güvenlik sitesi. Sonra yazıyı kategorize ediyor. Bu web uygulama güvenliği alanında bir yazı. Sonra yazının içeriğini analiz ediyor. Anahtar kelime sayısı, kullanılan görseller, meta etiketleri gibi kavramlar sayesinde güzelce bir yazıyı analiz edip sonrasında bu web sayfasını bir rating sistemi içerisinde, bu bir algoritma var arkada, algoritma içerisinden geçirip puanlıyor ve ona göre indeksliyor. Yani veri tabanında tutuyor. Şimdi burada da tam sırası gelmişken üçüncü adıma geçelim. Üçüncü adımda arkadaşlar arama motoru kullanıcıya bunları gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Örneğin siz internette girip Google'da S Q L enjeksiyonu yazdınız. Yani burada karşınıza benim yazım çıkacak mesela. Neye göre çıkıyor? Diğer yazılar neye göre listeleniyor? Gidip önce kullanıcının kullandığı cihaz, kullanıcının konumu gibi şeyler de onu gösterilen sonuçlarda etkili oluyor. Yani bu bahsettiğim yazı etkili olmaz da örneğin, e, bisiklet tamir dükkanlarını arıyorsunuz ve Ankara'da yaşıyorsunuz. Karşınıza Ankara'daki bisiklet tamir dükkanları çıkar. Gelip İstanbul'daki çıkmaz. Bu yüzden kullanıcının kullandığı cihaz ve konum da aslında ona gösterilecek sonuçları etkiliyor. Sonrasında yazının kalitesine göre en iyi olan içerikler en yukarıda, en kötü olan içerikler en aşağıda şekilde sıralanıyor ve kullanıcıya bu şekilde gösterilmiş oluyor. Bu bahsettiğim kullanıcıya gösterme kısmında arama motoru optimizasyonu denilen bir uzmanlık alanı var. Yani bu işi yapan uzmanlar var. Bunları S E O uzmanları deniyor. S E O uzmanları sizin web sitenizi alıp elden geçirip eksik olan etiketleri ekleyip yazılarınızı arama mot-, arama motorunun anlayacağı dilde uygun anahtar kelimeler ekleyerek revize ediyorlar ve arama motorunda siz artık daha yukarılarda gözükebiliyorsunuz. Bu başka bir konu, o yüzden buna şu an değinmeyeceğim ama böyle bir şey var. Buna da S E O, Search Engine Optimization deniyor. Bilin. Şimdi gelin kendi arama motorumuzu kendimiz yazalım. Şu an ekranında gördüğünüz gibi ben böyle bir kendim sayfa tasarladım. Arama motorunu şuraya gelip mesela A M D yazıyorum. Search diyeceğim. Bana A M D ile ilgili olan sonuçları getirdi. İşte A M D T X T, en iyi işlemciler. Burada A M D'yi anlatıyor. Sonra burada en iyi işlemciler diye bir metin internetten bulmuştum. Bunların bu arada bu metin içeriklerinin hepsini ChatGPT'den aldım. İçerinde A M D geçiyor muhtemelen. Evet, A M D geçtiği için bu sonucu getirmiş. Sonra mesela tekrar dönelim. A-, Aziz diye aratalım. Aziz Sancar makaleleri. Aziz Sancar. Aziz Sancar'la ilgili bir şeyler var.
Yani bu şekilde temelde Google nasıl çalışıyorsa tabii bunu çok da ilkel düzeyde yapan bir arama motoru yazdım. Şimdi gelin bunu nasıl yazdım size anlatayım. Siz kendiniz yazmak isterseniz nasıl yazabilirsiniz? Aslında çok basit, çok zor değil. Ben Go kullandım. Go ile yazdım. ChatGPT'den bol bol yararlandım. Yani ChatGPT çıktığından beri kendim her şeyi yapabilecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü cidden onun sayesinde biraz zaman ayırıp her şeyi yapabiliyorsunuz. İlk başta veri tabanımı göstereyim. Ve benim botum ellerim. Ben gittim el, ellerimle manuel bir şekilde interneti taradım ve karşıma böyle yazılar çıktı, tamam mı? Öyle, öyle olduğunu düşünün. A M D çıktı. A M D anlatan bir yazı. Sonra Aziz Sancar makaleleri. Bunların şu an T X T olduğunu unutun. H T M L sayfasıymış gibi düşünün. Çok önemi yok. Böyle farklı konularda içerikler içeren bir küçük bir veri tabanı oluşturdum. Sonrasında indeksledim. Artık bunları veri tabanında tutuyorum. Yani crawling aşaması ve indeks aşamasını geçmiş oldum. Üçüncü aşamada bunları kullanıcıya göstereceğim. O kısmına birazdan değineceğiz. Şimdi gelin size yazdığım ko, ko ne ya? Go kodunu anlatayım. Şimdi aşağı iniyorum. Şurada benim bir main fonksiyonum var. İçerisinde root dizini, home, home page'i ve search dizinini, yani search sayfasını, arama sayfasını handle eden iki tane fonksiyonum bulunuyor. Home page'e gittiğiniz zaman karşınıza çok basit bir index H T M L var. Onu yüklüyor. Burada benim H T M L e, template kütüphanesini kullanıyorum. Bu template H T M L'ini parse ediyor ve kullanıcıya yüklüyor. O da gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Hiçbir şey yok. Bir tane form var ve formun action yaptığı yer search. Yani siz bu formu doldurduğunuz zaman, bakın şuradan göstereyim. Bulamıyorum. Heh. Siz bu formu doldurduğunuz zaman, bilgisayar niye bu kadar kasmaya başladı anlamadım. Bu formu doldurduğunuz zaman sizi şuraya yönlendiriyorum. Ve buraya yönlendirdiğimde de otomatikman şu gördüğünüz search handle fonksiyonu çalışıyor. Onun içinde ne varmış gelin bakalım. Burada aradığımız şeyi U R L'den çekiyorum. Hani bunu çünkü buraya gönderirken U R L içerisinde bir query parametresi gidiyor. Mesela borsa diye aratalım. Bakın query parametresine şöyle bir ifade gidiyor. Şurada bunu kullanıcıdan alıyorum. Artık elimde search string değişkeninde kullanıcının aradığı şey var. Kullanıcının girdisi. Sonra directory path diye bir değişken oluşturdum. Bu benim index database'imi tutuyor. Hani index database'imin ne olduğu bilinsin diye böyle yaptım. Sonrasında Listing files in directory adında bir fonksiyonum var. Bu fonksiyon ne yapıyor? Sizin verdiğiniz directory'de sizin verdiğiniz string'i gidip buradaki tüm dosyaları açıp onların içerisinde arıyor. O dosyaları, hani o ifadeyi içeren bir dosya varsa, örneğin borsa ifadesini içeren burada ne varmış? Sadece borsa T X T varmış. Onu size listeliyor. Bakın. Buna çok kısa değineyim. Bu result list içerisinde bir obje içeriyor. Bu objede title ve link içeriyor. Link bunun adresi, title da adı. Bu kadar. Ee, eğer bunu da gösterecek olursam bu bir struct ve yapısı bu şekilde. Çok detayına inmek istemiyorum. Bunu zaten GitHub linkini koyacağım. Yoksa çok aşırı teknik ve uzun bir video olabilir. Video uzatmak istemiyorum ama genel olarak burada dosyaları tek tek okuyorum. Daha sonra bu dosya içerisinde tek tek satır satır gezip aradığım kelime, mesela borsa kelimesi bu dosya içinde var mı kontrol ediyorum. Eğer varsa result listeme, yani return edeceğim listeme bunu şu obje formatında, result objesi formatında ekliyorum. Ve elimde result objelerinden oluşan bir liste olmuş oluyor. Bunu kapatalım. Listeye aldım. Artık elimde borsa kelimesini içeren ee, objeler var. Sonrasında bunları başlık ve link olarak listelememiz gerekiyor. Yani kullanıcıya göstermemiz gerekiyor. Bunun için results H T M L adında bir dosyam var. Bunu parse ediyorum. Bu bir template. Golang template'i. Burada yaptığımız şey, buna diyoruz ki bu results alıyor içerisine. Bunları ben listeyle listeleyeceğim. Şurada range dediğimiz için otomatikman bir döngü başlatıyor. Eğer bu döngü içerisinde eğer bu results objesi bir liste olduğu için üç farklı result içeriyorsa üç tane li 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 alta koyacak. dört tane içeriyorsa dört tane, bir tane içeriyorsa bir tane koyacak. Bunun içerisine neyi gönderiyorum şurada? Aldığım sonuçları gönderiyorum. Bakın bunu bir data haline gönderiyorum. Result data adında başka bir objem var. Ve bu gördüğünüz obje de aslında bir array tutuyor. Result array tutuyor. Burada yaptığım şey nerede bu? Kaybettim. Heh, result, result listesini direkt bu result datanın içine veriyorum. Sonra da zaten Golang kendisi şu gördüğünüz template execute dediği yerde diyor ki he tamam, bu bir result listesi. Şuradan anlıyor bunu. Range içinde geziyor. Sonrasında her result objesinin linkini, objeyi şurada tekrar göstereyim. Linkini alıyor. Bakın string türünde. Linkini alıyor, buraya koyuyor. Title'ını yine objenin içinden alıyor, buraya koyuyor. Sonra ikinci obje, üçüncü obje, böyle hepsini li, li, li etiketleri altında listeliyor ve kullanıcı şöyle bir şey görmüş oluyor. Eğer dediğim gibi bunu gelip Daha fazla sonuç getiren bir şey olarak verirseniz daha fazla sonuç getirmiş oluyor. Yani temel olarak arama motorumuz bu şekilde çalışıyor. Dediğim gibi bunun kodlarını da açıklama kısmına kitap linkini ekleyeceğim. Oradan kendinize alıp kullanıp pratik yapabilirsiniz. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo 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 çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.